Bu dünya renkleriyle güzel. Ben renkleri severim. Daha fazlasından fazlasını görmek isterim. Patara'nın 1001 tonda mavisiyle büyülenmek, Brezilya'da hava ısındıkça güzelleşen jakaranda ağacının mor renginde kaybolmak. Bir spatula kuyruklu sinek kuşunun tüylerinde Patara mavilerine, jakaranda morlarına rastlamak. Ağrı beyazıyla Everest beyazının farkını görmek. Bazen öyle ki bana uçuyorsun derler. Evet, uçuyorum. Doğanın renkleriyle fısıldadığı hikayeleri dinlemek için uçuyorum. Mavilere, morlara, kırmızılara uçuyorum. Orman yeşiline de, çimen yeşiline de. Bakın, dışarıdaki renk içeride. Doğru mu? Göz bebeği teknolojisiyle yaşamın gizli kalmış tüm renkleri en doğal haliyle Arçelik Imperium 9 serisinde. Daha fazlasından fazlasını hayal edenler için. Arçelik, iyiliği aşkla tasarlar.